Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ficus lyrata'nın sağlıklı ve mutlu bir bitki olabilmesi için ipuçlarından bahsedeceğiz ve kil bilyesinden toprağa geçiş yapacağız. Burada gördüğünüz benim ana bitkim. Daha önceki videolarımda görebilirsiniz yine bunun bakımını, çoğaltımını anlatmıştım. Yine şuradaki tepe çeliğini alarak suya koyup köklendirme işlemini yapmıştım. Sonrasında yine sizlerle beraber kil bilyesini almıştım bitkime. Bu bitkinizi dilerseniz yine böyle kil bilyesine bakmaya devam edebilirsiniz. Ama ben toprakta daha rahat baktığım için o yüzden kil bilyesinden toprağa geçiş yapacağım. Derin adım adım bakımından bahsetmeyeceğim çünkü bir önceki videolardan bakarak bakım videomu izleyebilirsiniz. Bu tropik bitki büyük yapraklarıyla dikkat çektiği için salonumun en gözdelerinden biri benim için. Kauçuğunuzu dolaylı bol ışık alan bir yere konumlandırırsanız gelişiminin çok daha iyi olduğunu görebilirsiniz. Direkt güneş alan bir pencere kenarındaysa, ki benimki öyle, mutlaka yaz aylarında filtrelenmiş ışık kullanın. Yani öğle saatlerinde tül perdenizi mutlaka kapalı tutun. Keman yapraklı kauçuk suyu sever ama suyu sever diye de kesinlikle bol su verip onu boğmuyoruz. Bu sefer de çünkü kök çürümesine neden olabilir. Saksı büyüklüğüne, konumuna, bitkinizin büyüklüğüne, mevsime göre su ihtiyacı değişir. Bunun için toprağını kontrol ederek su ihtiyacını anlayabilirsiniz. Parmağınızı toprağa batırarak, tabii ben bunu şu an toprak olarak düşünüyorum. Parmağınızı toprağa batırarak ve büyük bir saksıysa eğer ki bu, bir uzun çubuk kullanarak da nemine, toprağın ıslaklığına bakabilirsiniz. Bir küçük dipnot vermek istiyorum. Bu bitki toprağında biriken tuzdan hoşlanmaz. O yüzden yaz girişinde ve yaz ortasında bitkinizi duşa aldırıp toprağından su bol bol çıkıncaya kadar yıkama işlemi yapabilirsiniz. Bu onu çok rahatlatır ve gelişime destek sağlamış olursunuz. Şimdi çoğaltımını yaptım küçük Ficus lyrata'ma gelelim. Kil bilyesinde yetişen bir bitkinin kökleri toprakta büyüyenlere kıyasla daha ince ve daha hassas oluyorlar. Bu yüzden değişim esnasında dikkatli olmanızda fayda var. Öncelikle bitkimizi saksısından dikkatlice çıkartıyoruz. Ki bayağı bir tutulmuş. Sadece kil bilyesi olmasına rağmen evet geldi. Oo. Çürümüş çok zayıf kökler varsa onları alabilirsiniz üzerinden. Kesebilirsiniz yani.
Köklerde kalan buradaki kil bilyelerin hepsini almanıza gerek yok. Onlar kalabilir. Herhangi bir problem yapmaz zaten. Yeni dikecek olduğum saksıma da yine aynı diğeriyle hemen hemen aynı boyutlarda. Ve saksımın alt kısmının drenajını göstermek istiyorum. Bol delikli ve suyunu rahat akıtabilmesi için kendim biraz daha deliklerini büyüttüm. Doğru toprak için suyu iyi süzen zengin karışımlar ister. Bunun için de içerisinde %50 torf bazlı iç mekan bitki toprağı, %30'u perlit, pomza taşı, lav taşı. Bu pomza ve lav taşı drenaj için çok çok önemli. %20'sini de Hindistan cevizi torfu, orkide toprağı ve vermikülit karıştırarak hazırlayabilirsiniz. Eğer hazır toprak alıp kullanmak istiyorsanız da içerisinde genelde hazır paketlerin perlit ve pomza oranı biraz az oluyor. Bu yüzden siz onlara ekleme yaparsanız daha iyi olur. Drenajını arttırmış olursunuz. Saksımızın drenaj deliğinin kapanmaması için en alt kısmına pomza, lav taşı, kil bilyesi bunlardan koyarak alt kısmının kapanmasını engelleyebilirsiniz. Şu anda ben içerisine kil bilyesi kullanacağım. Hazır ben burada kil bilyem olduğu için alt kısmına kil bilyemi koyuyorum. Saksımın yine alt kısmına toprağımdan bir kısmını dolduracağım. Bence bu kadar şu anda yeterli. Tam köklerini önce bir oturtayım. Ve toprağımı koyduktan sonra üzerine bir ölçü kadar solucan gübresi koyuyorum. Onu da şu kenara koymuştum zaten ben. Evet. Şimdi bitkimi alıyorum. Nazikçe alt kısmına oturtuyorum. Solucan gübremi tam köklerinin değeceği yere koydum. Oradan rahat rahat gübresini alabilmesi için. Şimdi geriye kalanını toprağımı dolduruyorum üst kısmına. Önce bir doldurayım. Nazikçe, çok fazla abartmadan, bastırmadan dik durmasını sağlıyorum ki iyice toprak toprağa yerleşsin. Evet.
Buradaki yani önceden kullanmış olduğum kil bilyemizi atmıyoruz. Yani bu tekrar kullanılabilen bir materyal. Bunu eğer ki bitkiniz sağlıklıysa hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt kullanabilirsiniz. Ama eğer ki siz bitkinizde bir kök çürümesi görmüşsünüzdür, bir bakteri görmüşsünüzdür ve sağlıklı değildir bitkiniz. O zaman mutlaka yıkayın, kurutun, ondan sonra kullanın. Dikme işlemimi yaptıktan sonra ilk can suyunu vererek bütün toprağının nemlenmesini sağlıyorum. Bunun kil bilyesinden çıktığı için yine aynı sudan direkt toprağa geçiş yapıyorsanız da ilk suyunu biraz bol vermenizi tavsiye ederim. Zaten bahar ayına da giriyoruz. Toprağımı güzelce nemlendiriyorum. Ve gördüğünüz gibi bu toprağınız tabii ki çok iyi olması lazım. Drenajın iyi olması lazım. Ve buradan bol bol suyunun çıktığını görüyorum. Burada size söylemek istediğim, bakın şu alt kısmında iyice suyu birikti. Birikmeye de devam ediyor. Bunu kesinlikle böyle alt kısmında bekletmiyoruz. Eğer ki siz bunun alt kısmında tabağında suyunu bırakırsanız toprak bir süre sonra o suyu geri çekmeye başlayacak. Geri çektiği için de zaten toprağımız suya doygun. Köklerimiz de suyunu aldı zaten. Tekrardan toprak suyunu çekerse emin olun direkt kök çürümesine sebep olursunuz. Bu sadece bu bitki için geçerli değil. Tüm bitkilerde alt kısmında sulamadan sonra tabağında su bırakmamanız gerekiyor. Dikim işlemimizi yaptık. Peki bundan sonra neye dikkat ediyoruz? Kil bilyesini sudan toprağa geçişten önce bir ara materyal olarak alışma sürecinde ona destek vermek için kullandım. Kil bilyesinde kökler yarı hidroponik olduğu için yine toprağa geçişte nemine dikkat ediyorum. Tabii ki bu sudan toprağa geçişteki kadar zor olmayacaktır, daha kolay olacaktır. Çünkü bitkimiz zaten direkt sudan toprağa geçmiyor. Bir ara materyal olarak kil bilyesini kullandık. Alışma süreci daha kolay olacak. Konumu yine ana bitkide olduğu gibi filtrelenmiş, dolaylı ve bol aydınlık bir konum tercih ediyoruz. Ortam değişikliğinden dolayı bir yaprak kaybedebilirsiniz belki. Ama ben yine bunun olmayacağını düşünüyorum ki olursa yine bunda korkulacak herhangi bir durum yok. Bırakın bitkiniz uyum sağlasın. Zaten bahar da geliyor. Yakında yeni filizler verip yeni yapraklar vermeye de başlayacaktır. Sulama olarak da toprağını mutlaka kontrol ediyoruz. Toprak kurudukça sulamasını yapıyoruz. Yine bu alışma sürecinde ona destek vermek için nem oranını arttırabilirsiniz. Yine bunun için de fıs fıs yaparak yapraklarını fıs fıslatarak da nemini arttırabilirsiniz. Onu da şöyle size göstermek isterim yine.
Ben genelde bitkilerimi fıs fıs yaparken biraz geriden yapmaya çalışırım. Yani direkt buradan bolca su veriyormuş gibi değil de yağmurlama etkisini gösterebilmek için biraz çaprazdan vermek isterim. Bence bu onlar için daha uygun oluyor. Zaten bunlar tropik bitkiler. Bol bol nemi de severler. Bitkimiz de sudan çıktığı için nemine çok ihtiyacı olacak. Ara ara böyle fıslama işlemleri yapabilirsiniz. Bu adımları takip ederek Ficus Lyrata bitkinizi kil bilyesinden ve birçok bitkinizi de aslında kil bilyesinden toprağınıza sağlıklı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Videomu beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.